Vay be Nancy, burada ne kadar ilginç şey var bak. Merhaba kızlar. Sihirli bir oyun oynamak ister misiniz? En iyi ödül sizi bekliyor. Vay be! Jillian, hadi deneyelim. Eminim kazanacağız. Sadece iyice nişan almamız gerekiyor ve... Yaşasın! Nancy harika bir nişancısın. Aa, neler oluyor bize? Artık minicik olduk. Evet, işte yakalandınız. Bir ödül söz verdim, onu alacaksınız. İyi yolculuklar kızlar. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Hmm. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Hmm. Hmm, şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol.
Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Heh, şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken. Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol, değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar.
Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç ama ipucu olmadan. Hmm, acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelly şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. E hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın? Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Ee, burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
Çabuk dışarı çık hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço. İlk ben olacağım. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? E, peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. <laughs> Seni kıskanmıyorum. Hmm, biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz. Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Marie sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi bakalım.
Yummy.
İştah açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hmm, hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim. Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Ee, tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Marie, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana benim waffle'ım iki kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum?
Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Aa, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Hmm, ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika. Hmm, evet, nefis. Sen neden bakıyorsun?
Oh.
Eh, neden sen açıyorsun? Hadi birlikte üç, iki, bir. Vay canına noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur, neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydın daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Hmm, evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et Mia. Evet, şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Of be, sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. <laughs> Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim? Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley. Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilime yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyalarım nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem?
Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş, kağıt, makas. Aha, makas ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Aha, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi. Hmm, ne kadar lezzetli. Nefis. Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş nuggetsler. Onları nasıl yiyeceğim? Aa, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam, teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam, tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha, bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada. <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, tadına bakalım. Ay, dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Ah, onu böyle kıramıyorum. Hmm, sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Mari, sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups, sanırım abartmışım. Aa, hayır, dişim. Peki ben ne yapacağım? Aptal pizza. Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol. Vay canına, ne kadar güzel bir elbise. Onu alıyorum. Aa, sanırım param yok. Lili, senin gibi basit bir kızın pahalı elbiselere ihtiyacı yok. Ama benim çok param var ve onlara bu muhteşem elbiseyle harcayacağım. İşte burada. Çok teşekkürler.
Huh?
Hoşça kal zavallı şey.
Affedersiniz bayan. Ne? Vay canına. Bu benim için mi? Bir sürü para. O kadar hızlı değil. Benimle gelin. Yaşasın, zengin olacağım. Neden bahsediyor bu? Onu izlemem gerekiyor. Durun. Devam etmeden önce bandı takmanız gerekir. Aa, tamam. Artık hiçbir şey göremiyorum. Mina dikkat et. Ay duvar. Peki neredeyiz? Bakın geri sayım başlıyor.
Let's go.
Peki bu ne anlama geliyor? Bu sizi tüm yarışmalarda kazanacağım anlamına geliyor ezikler. Tek yapmam gereken kütükten geçmek. Uaa! Görünüşe göre o kadar kolay değildi. Tamam, kesinlikle başaracağım. Büyük adım yapacağım. Ups! Ne kadar utanç verici oldu. Ne kadar güzel. Şu çizimlere bak. Buradan hemen inip pantolonumu değiştirmem gerekiyor. Yaşasın, başardım. Hadi ama Alex, güldürdün. Şimdi sıra bende. Dengenizi kaybetmemek için çok yavaş yürümeniz gerekir. Aa, burası sabit değil. Düşüyorum. Kütüğe iyi bir şekilde bağlandım. Hayır, sürünmeliyim. Ne kadar korkutucu. Otururken hareket etmek için çok kolay. Bu yöntemi kullanacağım. Tebrikler Vita. Ne yapacağım peki? Evet buldum. Ayakkabımın topuğunu kesmem gerekiyor. Ne yapıyor? Şimdi bunlar çok ince ve çok keskin ayakkabılar. Böylesinde düşmek imkansız. Vay canına. Mila harika gidiyor. Son adım kaldı. Evet, başardım. Şimdi sen Lili.
Hmm.
Buldum. Benim de saç tokalarım var. Gerçi bunlar saç için ama onları bu şekilde sokarsan tam olarak Mila'daki ile aynısı olacak. Şimdi turu geçmeye hazırım. Evet, işe yarıyor. Lili dikkatli ol.
Oh no!
Hazır. Başardık. Aa,